İleride bütün insanlık zombiye mi dönüşecek?
Evet.
O zaman bu videonun başlığı şu. Gizemli hastalık insanlığı tehdit ediyor.
Hayır. Gizemli hastalığı insanı tehdit etmiyor. İnsanlar gizemli hastalığa yakalandı.
Bu kadar net.
Evet.
Peki bu bir zaman var mı takvim?
Hiçbir şey bilmiyoruz.
Yani mesela yüz yıl sonra ne olacak?
Bilmiyoruz, bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Bilmiyoruz değil mi?
Ya ama
Mesela ben hastaneye gitsem bunun teşhisini koyar.
yok.
Mesela yorgunum, ben de yorgunum.
Mesela geçenlerde e, duymuşlar Kim Kardashian şeye baktırmış, beyin aktivitesi.
Evet.
Yarı yarıya düşmüş çıkmış. Bu herkeste var. Yani şu anda mesela P E T çalışması yapıyor, SPECT çalışmaları var. Yani beynin kanlanmasına ya da beynin metabolizmasına bakıyor. İnsanların beyin metabolizması düşmüş ya.
Beyinsiz olmaya doğru mu gidiyor insanlık?
Evet, yani beynini kullanmıyor değil, kullanamıyor. Yani bu sadece biz şimdi diyor ki ya ulan beynimizi cep telefonu mu devrettik? Hayır. Bir şey oldu insanlara. Bak bunu unutma. Bak gelecekte insan nasıl olacak biliyor musun? E, halsiz, yorgun, saldırgan, anlayışsız, cinayetler, intiharlar ve sapıtmış bir toplum olacak. Yani işte bu mystery disease işte. Yani bildiğin, ya bilmiyoruz bunun ne olduğunu. Hani ben bunu şimdi şey diye yorumluyorum. Ulan diyor bu yeni bir e, protein hastalığı.
Hocam bunun ilacını bulsanız
Ama gerçekten bilmiyoruz ya. Bak gerçek, bak şu anda bu anlattığım bir şey.
bilmiyoruz. Evet.
Bak hiçbir yerde yazmıyor bu. Kitapta da yazmıyor.
İlacı da yok.
Yayınlarda da yazmıyor. Bu yeni.
Bu şu an siz bunu düşündünüz, buldunuz.
Söylüyorum bunu yani. Düşünmek değil bu. Bu artık insanı bu dile getirmeye başladı bilim adamları. Ama onlar da ne olduğunu bilmiyor. Al işte şimdi bir milyon Amerikalı. Onlar diyor ki Irak'tan diyorlar. Savaş gazlarından oldu.
Psikolojileri bozuldu, geldi.
Savaş gazından diyorlar.
Sarin gazı falan da.
Sarin gazında. Ama diyorlar sarin gazını diyorlar çok düşük miktarda yediler. Şöyle düşünüyorlar. Acaba Saddam gitmeden her yere sarin gazı attı, bunlar onu mu aldı diyorlar. Yani zehirlenmediler ama düşük düzeyli bir zehirlenme mi?
Beşar Esad'ın da sarin gazı kullandığı iddia edilmişti.
Evet. Evet, aynen öyle. O da kullanmıştı.
Evet.
İki, şu bizim şey var. Ne onun adı? E, Quebec bölgesi var Kanada.
Tamam.
Şimdi her yerden bir şey patlamaya başladı, tamam mı? Ama insanlar bunu bilemiyor.
Ya bunun bir ilacı yok.
Yok.
Çünkü tanımı yok, teşhis yok.
Tanımı yok. Bilmiyoruz ne olacağını. Yani şu anda
Yorgunuz, unutkanız, özeti bu.
yok, saçın dökülüyor, yorgunsun, unutkansın, kendini toplayamıyorsun, sinirlisin, bir şeye fokus, e, konsantre olamıyorsun, miden yanıyor, idrarını yapıyorsun ama yapmamış gibi kasığın ağrıyor.
Yorgunuz, unutkanız. Evet.
Bir şey var. Nokta son.
Siz bulabilir misiniz bunun ne olduğunu?
Bilemem. Çünkü e, zor bir durum. Bunu ne yaptı? Yani bu bence tek etken değil. O zaman hani dedim ya plastikler var, tarım ilaçları var, alüminyum var bu işin içinde, civa var, arsenik var, ağır metaller var. Ama biz bir şey yaptık. Yani ve bu belki de işin içinde ultraviyole var, radyasyon var, manyetik alanlar var. Ama biz bir şey hatalı yapıyoruz. Çok ilginç günler gelecek gelecekte.